Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi fotoğraf mücadelesi görevini hep birlikte yapalım. Hot hatch bir araç almamız gerekiyor. Hemen onu alalım. Buradan üreticiden ya da bakayım. Hot hatch ne oluyordu ya? Buradan işaretleyelim. Aha, bunlar oluyor. Okey. Sadece fotoğrafını çekeceğiz zaten. Ne olduğunun önemi çok da yok açıkçası. O yüzden rahat bir şekilde hot hatch işaretleyip oradaki arabalardan bir tanesini alabilirsiniz. Şimdi bizim gitmemiz gereken Horizon sahne, sokağı sahnesi. Burası herhalde ya. Burası olması lazım. Buraya ışınlanalım. Hemen, hemen bir, hemencecik hızlıca, hızlıca, hızlıca şöyle bir fotoğraf çekelim. Ve görevimiz bu şekilde sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.